Bir videoyla tekrar karşınızdayız. En son ben oyunu kazanmıştım ama video maalesef bitmişti. Oo, şimdi Block Dash klasik gelmiş. Tamam. Allah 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 Allah. Tamam. Bu düzdür, o seni geçer. Baby baby tango time. What? Hı, tamam. Boşluktan geçerim, boşluktan ben. Ben boşlukçuyum. Boşlukçu ekibiz biz. Buradan da gelecek bir tane. Oho, bunlar çok kolay. İki kişi daha ne yarayla. <laughs> Arkadaşlar. Aşağı atladı. Gördünüz mü az önce? Hoppa, tamam. Yes, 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 yes. Yes! Burayı geçtim. Herkesi biçtim. Oo, 6 kişi eğlenmiş. Yes, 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 yes. Niye, niye? Diyeceğim ki acaba ne çıkacak? İnşallah kaydıraklı. Oh no, <laughs> no. En zor oyunlardan biri. Tamam. Tamam please. Lazerler hep buradan gelir. <gasps> Aha, biri elendi. Biri elendi, Babel James. Biri daha elendi. Yes, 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 yes. Ya aha! Arkadaşlar. What? Tam çok iyi giderken tam çok iyi giderken ay, iptal et, bunu oynamayacaktık. Bunu oynayacaktık. Yepyeni haritalar. Sadece ilk harita yeni değil. O vardı çünkü o harita. Şu. Dong. Oh, finish. Yes! En öndeyim. Allah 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 Allah.
Aa, dondurma var. Değil mi? Dondurabiliyorsun. Ben birini dondurdum. Beni dondurmayın please, tamam mı? Bakın Genç Osmanlar, beni doldurmayın lütfen. Sizin adınız Genç Osman çünkü. Genç Osmanlar birilerini dondurmaz. Allah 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 Allah. Z Z Z Z Z takımı. Enerji dolu bir gençlik akımı. İzle hadi oyna. Durma hadi oyna. Ben geldim, ben geldim, ben geldim. Yes, kazandım. Yo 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 yo. Ben bunları izleyeceğim. Aha. Koş, ben seni tutuyorum. Ben seni tutuyorum. Ben seni tutuyorum. Aa, kaybettim. Kaybettim be bacım. Na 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 na. Na na na. Na. Acaba ne çıkacak? Oo! Oo, o ne? Oha, dünyanın en zor haritalarından biri. Bu haritayı hiç ama hiç ama hiç ama hiç görmedim. Yani hayatımda görmedim. Eline bir büyük yazmış da. Ya onu! Eline bir büyük yazmış da. Allah Allah, buralar yine aynı ama. Altı çok değişik abi. Abi, abi. Oh be abi. Tuai, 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 tuai. Allah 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 Allah. Allah Allah. Allah Allah Bebo James. Yes. Ha, kazandım. Nam nam ni na na. Abi burada öyle değil, kayarak geleceksin. Abi sen nereden geliyorsun? Hop. Aha aldın. Öyle bir yaz. Aha. O da aldı ve bitti. Bu oyun gerçekten çok güzeldi. Yani kapibara çocuk. Şimdi ne gelecek acaba? What? O ne? Yet. Düş. Yes. Burası düşük yer değil, değil mi? What? Arkadaşlar çok zor, çok zor, çok zor. Burada durmak en iyisi, burada durmak en iyisi. Çünkü buraya pek bir şey gelmez. What?
What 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 what. <laughs> Birinci olabilir miyim acaba? Yes! Hulk kazanıyor! Birinciyim! Oh yeah! Oh yeah! Kazanıyoruz! Kazanıyoruz! Kazanıyoruz. Frozen Frontier. Bunu oynayalım bir kere de. Oo! Çok güzelmiş extracts'ları. Tamam, biraz zor. Kabul. Kabul, kabul, kabul. Kabul, biraz zor. Oo! Ninja Kaplumbağa! Ninja Kaplumbağa ne alaka? Yes! Allah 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 Allah. Kimse benden öne geçemez. Ben burada parti yapıyorum çünkü. Ben parti gilim, parti gil, parti gil, parti gil, parti gil, parti gil. What? Buradan geçip öyle gideceksiniz. Arkadaşlar çok zor please. Tamam. Sadece bir kişi hak kazanacak, o da benim. Allah Allah Allah. Bu ne? Kazma, kazma fırlatıyor. Tamam, geçtim. Nami nami ya. Ne ne na ne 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 ne. Yeah! Ben nereye saracaksın? İnşallah maşallah geri çok geriye sarmazsın. İnşallah maaş. Maşallah. Parti samia mia. E e vaka vaka e. Vaka vaka samia mia. Vaka vaka e e vaka vaka samia mia. Yeah! Arkadaşlar çok zordu ya. Aha. Bu kazanmış oyunu ya. Çok zordu. Ben bir daha oynayacağım ya. Zordu ama güzeldi. O yüzden bir daha, bir daha. Daha oynayacağım. Ben onu kazanmak istiyorum. O mu? Oo arkadaşlar yeni. Oh, please şey gelecek. Bu. Ne? Lava Land Legendary. What? Lava Land ne alaka? Abi yengeç mi patlatıyor ortalığı?
Hayır. Oo, 23'te 23. Nice. Bir daha oynayalım. Ekstra kadar füze var. Yoksa burada füze mi gelecek? Gelecek mi füze? What? Is karamba. Ice karamba. O numara hayalde. Şimdi eller havaya. O o. Lamborghini karamba. Şimdi böyle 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 arabam bakacağız, gidiyoruz. Aha aha o o. Oh yeah. Oh yeah. Oo, birinciyim. Birinciyim. Önde giden. Önde giden. Önde giden benim. Önde giden benim. Ne yapıyorsun önde giden? Al sana füze. Al sana füze. What? Al sana füze önde giden. Önde giden benim. Önde giden benim. Ben önde giderim. Önde giden benim. Önde giden benim. Al size füze. Al size füze. Füze. What? Ne ara eğlendim. <laughs> Ne ara eğlendim. Neyse arkadaşlar, bu videodan da bu kadar. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.